Şirketinden de yeni varyant açıklaması geldi. Aşının kısa sürede varyanta uyarlanabileceği belirtildi.
Dünya Sağlık Örgütü koronavirüsün yeni varyantlarının paniğe neden olmaması gerektiğini belirtti. Örgütün Avrupa Bölge Sözcüsü Richard Peabody yeni varyantların ortaya çıkmasının sürpriz olmadığını söyledi.
Hospitalizations rising very sharply, actually, in many countries.
Virüsler zamanla değişir, çoğaldıkça mutasyonlar meydana gelir ve biz bunu bütün virüslerde görüyoruz dedi. Savunmasız grupların aşılanmasının sağlanması gerektiğini ifade etti. BioNTech'in kurucuları Doktor Özlem Türeci ve Profesör Doktor Uğur Şahin de Omikron varyantına ilişkin açıklamalarda bulundu. Şahin, geliştirdikleri aşının bütün varyantlarda hastalığın hafif seyretmesini sağladığını söyledi. Gerekmesi halinde mevcut aşıyı kısa sürede Omikron varyantına karşı uyarlayabileceklerini belirtti. Öte yandan Omikron varyantı yayılmaya devam ediyor. Meksika ve Tunus'ta koronavirüsün Omikron varyantı tespit edildi. İsviçre'de ise hastaneler alarm veriyor. Ülkenin iki büyük şehri Zürih ve Cenevre'deki hastanelerin yoğun bakım üniteleri doldu. İsviçre Sağlık Bakanı Alain Berset, durum çok ciddi, bunu biz istemedik ama gerçekle yüzleşmek zorundayız açıklamasını yaptı.
Und ohne Publikum, aber auch dann nicht unbedingt mit Impfpflicht und so, mit 15 Personen.
Ülkeye girişte negatif PCR testinin sunulması zorunlu hale getirildi. Google, çalışanlarının Ocak ayında ofise dönüş planını süresiz olarak erteledi.